Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karikatür çizmeyi öğreneceğiz. Neden böyleyim diyorsunuz? Kamera altta duruyor. Bu yüzden böyleyim. Her neyse çizmemize başlayalım. Şöyle hemen. Hemen şöyle bir yuvarlak çizin. Siz de benim dediğim ya böyle elinizde yuvarlak doğru düzgün çizemiyorsanız elinizde böyle bir bant olması ricadır. Ondan sonra cetvel, cetvelde nasıl bir şey yapacağız şimdi göstereceğim. Hemen şunu şöyle. Hani Madness Combat'ta, Combat'taki karakterlerin biraz benzerini yapacağız şöyle. Ha. Ondan sonra şimdi gözlere ekliyoruz. Şöyle, şöyle. Böyle gözler ekledik. Ondan sonra şöyle, şöyle. Bu karakterimiz biraz değişik bir yüzü olacak benimki. Ama siz de daha farklı yüzler çizebilirsiniz. Şöyle şöyle. iki tane göz. Ve sırıtkan ağız. Böyle sırıtkan bir ağız, ağızlı yüzümüz oldu. Her neyse ikinci aşamaya geçelim. Bu sefer siz, size doğru düzgün göstermek için böyle şey yapacağım. Şöyle çizdim. Ben biraz bununla, bununla daire çizimde kötüyüm. Böyle daire çiziyorum. Sorun yok. Şimdi cetvelde de şuraları şöyle şey yapalım. Şöyle yapalım. Hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu yüzümüzü de mutlu yapacağız. Şöyle gerçi yani bu yüzümüzü üzgün yapalım hadi. Üzgün üzgün. Evet. Şöyle üzgün suratımızı. Tabii bu şeyleri, bu çizgileri siliyorsunuz tabii. Şöyle hatta ben şey şurasını siyaha boyayacağım. Çünkü zaten siyaha boyanıyor. Evet arkadaşlar böyle iki tane de göz. Şöyle. Ondan sonra alın size şaşırmış, mutsuz ile ilgili bir karışım. Neyse arkadaşlar. Üçüncü yüzümüze geçelim. Üçü. Görebiliyorsunuz tamam. Üçüncü yüzümüze geçtiğimizde de şöyle hemen yuvarlak çizmeyeceğim ben. Ben ben size bir örnek olsun diye gösterdim bu arada, haberiniz olsun. Ben ben burada pek iyi çizemiyorum ama iyi, yani iyi çizebilenler iyi çizebilir. Çünkü benimki delik. Aslında delik var o yüzden. Şimdi şöyle hatta bu yüzümüzü ters yapalım. Bu yüzümüzü ters yapalım. Nasıl bir ters yapıyoruz? Şöyle. Ya bu yüzümüz buradayken bu yüzümüzü de şimdi buraya alacağız. Bakın şöyle.
Böyle bir şey olacak. Şöyle şunları da şey yapalım. Şuraya şöyle silelim. Bu şu şunları da şöyle sileceğim arkadaşlar. Size görüntü görüntüsü güzel olsun diye. Şöyle, evet, böyle olacak işte. Şekilde. Bu arada bizim dersler hep kar- karikatür işleniyor bu arada derslerde. Ben oradan öğreniyorum. Ya ben kar- karikatüre gidiyorum okyanusta, o yüzden. Bu arada okyanusu tercih ederim. Çok güzel okul. Şöyle hemen şöyle. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ama inşallah bir şey yapmam. Heh, böyle. Bakın arkadaşlar, uykulu yüzümüzü yapıyoruz. Şöyle. Oh. Ah diye yüzümüzü yaptık. İşte böyle arkadaşlar. Ondan sonra şimdi sıra zamanımız zaman sonra, sonraki dersimizde ise vücutları öğreneceğiz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadarlık. Görüşmek üzere. Sonraki dersimizde vücutları öğreneceğiz. Hoşçakalın.